Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli öğrenciler, yedinci dersteyiz. Dersimizin konusu esre. Şurada yazdığı üzere ince harfleri i sesiyle, kalın harfleri i, ı arası bir sesle okutur. Esrenin görevi budur. Birinci derste anlattığımız gibi kalın harfler orada ilk sayfada kırmızı harfle yazıyor. İnce harfler siyahla yazıyor. İnce harfleri i sesiyle, kalın harfleri ı sesiyle okuyacağız. Baştan başlayalım. Üstünü zaten anlatmıştık. E, Z, N. Z harfi peltek Z ince olduğundan i sesi verdik. E, Mi, N. Mim harfi de ince, i sesi verdik. V, R, S. Ra harfi ince de okunur, kalın da okunur. Şimdi Ra harfinin üç okuyuş şekli var. Esre gelirse Ra ince okunur. Ra harfi üstün gelirse ve ötre gelirse kalın okunur. Burada esre gelmiş, ince okuyoruz. V, R, F. E, Z, F. Ş, R, B. Ra harfi aynı şekilde esre geldiğinde ri sesi verilir. R denmez, kalın okunmaz, ince okunur. Ama ötre ve üstün geldiğinde kalın okunur. Ra diye, ru diye. L, B, S. B harfi ince, i sesi verdik. V, L, Y. Sondaki Y harfi noktası olmadığı için sadece şöyle gördüğünüz gibi kuyruğu var. Y'nin kuyruğu. V, L, Y. T, B, A. T harfi kelimenin başında bu şekilde gelir. Küçük bir çentik veyahut da çizgi ne dersek buna. Onun üzerinde iki nokta varsa T, nokta aşağıdaysa eğer, şuradaysa eğer Y olur. Nokta yukarıda iki nokta T. Aynı şekilde bak yine bir çentik, böyle bir küçük bir çentik. Hemen altında bir nokta. Nokta aşağıdaysa eğer B. Nokta yukarıda olursa N demiştik. Nokta aşağıda B. T, B, A.
A, Li, M. L harfi ince olduğu için İ sesi verdik. A, Li, M. H, Mi, D. Arkadaşlar bir de okurken uzatmayalım kelimeyi. Yani şu hatayı yapmayalım. H, Mi, D. Çünkü o başka bir dersin konusu, uzatmaların konusu. Burada uzatmadan sade sade okuyoruz. İstersek şöyle okuyalım. H, Mi, D deyip keselim uzatmadan. İstersek bir çırpıda okuyalım. Hamide, amile gibi. Tabi yeni öğrendiğimiz için kısa kısa, sade sade e, sonlarını keserek uzatmadan okuyuş daha güzeldir. H, Mi, D. M'ye i sesi verdik ince olduğu için. A, Mi, L. Bakın buradaki M harfi böyle yazılmış. Buradaki M harfi de böyle yazılmış. Bunlar iki türlü de gelebilir. Kafanız karışmasın. Bu da M, bu da M. Ra, B, H. Bakın nokta altta, nokta aşağıda. Buradaki nokta şu cimin noktası değil. Bu H harfi. Buradaki nokta B, B harfi. Eğer ki cimin noktası olmuş olsaydı şayet burada iki tane hareke olurdu. Ra'nın harekesi üstün, H'nın harekesi üstün, E, B'nin harekesi de var burada. Dolayısıyla bunun C olma yani cim harfi olma ihtimali yok. Cim harfi olsaydı hareke iki tane olurdu. Bu B harfi Ra, B, H, M, F, L, Peltek S, A, D, S, L, H, B, M, S, D, M, L, K. Şu ana kadar okuduğumuz kelimeler, yani esre okuduğumuz harflerin hepsi inceydi. Bakın burada kalın harf geldi. Kaf harfi. F, L, G. F, L, G. Kaf harfi kalın. Buna i sesi verirsek yanlış okuyuş olur. F, L, G denmez. F, L, G. Peki buna I sesi versek nasıl olur? F, L, G.
Olmaz. G denmez. I ile İ arası bir okuyuş. Sanki böyle Y harfine meyleder gibi. F, L, G. F, L, G. Yani G değil, G değil, G. Belki şu anda çıkaramazsınız ama ileride bunlar hep oturur. Devam ediyorum. G, B, L. Lam ince, İ sesi verdik. Kaf harfi kalın, I sesi verdik. Daha doğrusu I ile İ arası bir okuyuş. B, Sa, Ri. Ra ince, esre olduğu için. S, Mi, A. Karıştırmayalım. Mim harfi. Mim harfi ve ayın harfi. Mim harfi ince, İ sesi verdik. N, Si, Y. Sin ince, İ sesi verdik. Bakın şuradaki nokta altta olsaydı eğer, bazen gelir mi? Gelir bu şekilde. B diye okunur. Nokta üstte oldu mu N'dir. N, Si, Y. H, Si, B. Sin ince. V, Si, A. B, H, K. Dat harfi, H harfi ve K harfi. Ne demiştik? H harfi kalın olmadığı halde, ince olduğu halde bu harfe de I sesi veririz. Yani I ile I arasında bir ses. Ne diyoruz? Da, H, K. Da, H, K. F, H, M. F, H, M. Buradaki harf de H, buradaki harf de H değil, H harfi. Genelde karışıyor bunlar. Buna I sesi veriyoruz. Kalın gibi muamele görüyoruz. Buna İ sesi veriyoruz. İnce muamelesi gösteriyoruz. Eğer bunların ikisini de ince olarak okursak, İ sesi versek iki harf karışır. Dolayısıyla bu harfe H sesi veriyoruz şuna kalın olaraktan. Bu harfe ince diye İ sesi veriyoruz. F, H, M. Ra, Ki, B. F, H, Y dedik. İ sesini verdik. Bir daha hızlı şekilde okuyalım, bitirelim inşallah. E, Z, N, E, M, N, V, R, S, E, Z, F, Ş, R, B, L, B, S Veliye Tebi'a Alime Hamide Amile Rabiha Meseli Adesi Lehebi Mesedi Meliki Felaki Kibeli Besari Semi'a Nesiye Hasibe Vesi'a Dahike Fehime Rakibe Fehiye. Evet arkadaşlar, burada kalalım. İnşallah diğer derste konumuz neymiş? Ötre konusunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.